Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda buff yedikten sonraki haliyle Köstebek Adam'dan bahsedeceğiz. Buff'tan sonra arkadaşlar açıkçası Köstebek Adam bir tık iki tık belki daha kaliteli oldu. Hatta bazı yerlerde gerçekten anahtar bir rol artık üstleniyor. Ki buna ittifak savaşları da dahil arkadaşlar. Ama bizim bugün göstereceğimiz yer aylık maceranın şövalye zorluk seviyesinde, biliyorsunuz <laughs> Köstebek Adam arkadaşlar oyuna gerçek saldırıyla başlıyor ve garanti kritiklere dönebiliyor. Bunu kanamayla da birbirine bağlayabiliyor. Gerçekten güzel bir kombinasyon. Aylık maceranın bir ikisinde arkadaşlar beceri sınıflarına şöyle bir özellik veriyor. Şöyle baktığımız zaman görelim. Diyor ki beceri saldırganları muhafız bir adet yönünü şaşırtı, yakma ya da şok etkisine maruz kalmışken kaçış yeteneklerini önler ki burada çok fazla kaçacaklar. Çünkü karışım ustası var. Ama bizim arkadaşlar asıl mevzumuz şurada başlıyor. Beceri saldırganları muhafızın kaçış yetilerini engellediği her defasında, yani kaçmalarına izin vermediği her defasında saldırı puanını %35 arttıran bir hiddet etkisi kazanıyor ve bunu 10 taneye kadar da çıkartabiliyor. Yani %350'ye çıkabiliyor. Dediğim gibi Köstebek Adam da gerçek saldırı yaptığı için arkadaşlar hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Hadi birazcık bunu test edelim ve burada nasıl bir tap olduğuna bakalım. 6 yıldız R1 arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayacağız. Normal siper atacağız. Vuracağız, hatta siper atmadan bile vurabiliriz. Karışım ustası da arka arkaya aynı hareketi yaptığınızda rakibin kaçmasını sağladı. Gördüğünüz gibi iki kere kaçış başarısız dedi. Bir kere daha ikiledi ve toplam 4 kere kaçış başarısız olduğu için arkadaşlar biz de 4 hiddetimizi aldık. Şu anda 6 olduk. Allah bereket versin. Bunu 10'a kadar çıkartabiliyoruz. Hatta devam edelim. Anında çıkardım. Şimdi geldik garanti kritik mevzusuna arkadaşlar. Ağır saldırı yaptık. Şimdi blokta bekleyip gerisini tokatlıyoruz arkadaşlar. Full artı full. Garanti kritik ve tabii ki her garanti kritik. <laughs> Bir de arkadaşlar ekstradan kanama veriyor ve tabii ki bu da muazzam bir güç, muazzam bir potansiyel yapıyor Köstebek Adamı. Zaten Kabam yaptığı açıklamalarda ve Huda yapıp buff'ı yaptıktan sonra geri almasında gösterdi ki bundan sonraki buff'lar minik oynamalar olacak. Karakterleri belli başlı yerlerde güzel, hatta tabiri caizse top veya yarı top seviyesine çıkartacak ama belli başlı yerlerde, yani tamamında değil, bir Magneto gibi, bir Colossus gibi bir şey düşünmediklerini söylemişlerdi. Şu anda Mr. Fantastic'in 211K gibi güzel bir canavar. Bir kere de arkadaşlar Köstebek'le gidiyoruz. Gel bakalım. Aynı mevzu. Siper attıktan sonra arkadaşlar beşli combo. Bir tane orta yapıyorum. Geri kalanını komple hafif yapıyorum. Bu şekilde duruma göre bir veya iki tane. Bu arada arkadaşlar <laughs> hiddetim direkt 10 oldu. Artık rahatça ağır saldırı mevzusuna çıkabiliriz. Gel bakalım.
Köfte hor seni. Ve L2'miz dolduğunda arkadaşlar yapıştırıyorum. 14.000, 4.000, 4.000, 4.000, 12.000 gibi <laughs> çok güzel rakamlar. Yani kaç vuruşta almışım 210K'yı? 29 vuruşta almışım. Ve hiç zorlanmadan yapıyorsunuz. Tabi artık üzerinde çılgınlık yüklerini çok daha yüksek rakamlara 20'ye kadar çıkartıyor. Daha uzun kalıyor. Ve bunları sürekli Kaptan Marvel gibi yenileyebiliyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani Köstebek adamı dövüşün tamamı boyunca garanti kritiğe alabiliyorsunuz. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim. Sürekli kanama da verebiliyorsunuz. Yani kanama yollarında da kullanılabilecek bir karakter. Aklıma direkt mesela 6-3-1'deki Medusa geliyor. Aslında orada da bir denemek lazım ama bir de Köstebek adam tabii kendi üzerine takviye de açmadığı için o Medusa'nın orada bir sille karası var. <laughs> Ne yapıyorsun lan Drax? Kafası kendinden güzel. Şiddetleri toplayalım üzerimize. 8. Şunu da aldığımızda ve 10.'yu da aldık. Artık bloğuma gelip vurursa ben onu tokatlarım acılar. Öyle. Hop, tokatlayamadık. Hemen L2 atayım. İnşallah L3'ü dolmaz. Yani gaza gelip L3'te doldursak yapacak bir şey yok. Dolmadı. Son vuruş tam kritik yüküm bitiyordu. Şak şamarı yapıştırdım. Good boy. <laughs> Şey böyle good boy, good boy. <laughs> Yani bu alanda gerçekten dehşet seviyede etkili arkadaşlar. Köstebek. Köstebek. Köstebeğin gözündeki gözlükler gerçek saldırı yapmasını sağlıyor. Bu gerçekten çok önemli. Yani Odin gerçek saldırıyı direkt yapamıyor. Anca bir şeyler falan yapması lazım. Ama köstebekten gözlüklerini keşke rica etseymiş. Ya arkadaş 2 dakika ver de şunları da kullanayım. Koskoca Odin'im rezil rüsva olmayayım diye düşünmeliydi <laughs> bence. Ve 8 kadar çıktım. Şimdi rakip bile ikisini atsın. Yine dur ben önce bir ağır saldırı yapayım. Tamam, garanti kritiğe doğru gideceğim için. Gel bakalım, blokta bekliyoruz. Direkt durdurulamaz olarak da çıkması çok güzel bir şey. 17.000, 5.000, 5.000, 5.000, 22.000 gibi mütevazi rakamlar yani. <laughs> Yani L2 burada 50k civarında, belki biraz daha fazla 60k'ya yakın civarda hasarlar veriyor. Bu alanda mutlaka ve mutlaka kullanılması gereken bir karakter arkadaşlar. Mutlaka kullanılması gereken bir karakter. Hatta <laughs> en iyilerden bir tanesi bu alanda. Bu kadardan bahsediyorum. Yani Nick Fury de bunu yapabilmek için bayağı bir Ali Cengiz gerekebilir. Şimdi bir tane ağır saldırı yapayım mı? Dursun. Her ihtimale karşı yolluk olur.
Bir combo daha yapalım. Ondan sonra rakibi özel saldırı attıralım. At bakalım kardeşim. Ama ayıp oluyor. Kalbimi kırıyorsun bak. Niye atmıyorsun arkadaş? <laughs> Ulan dövüşü sana, <laughs> bütün oyunu sana dövüş atışı attırarak mı? Özel saldırıyla mı geçeceğiz ya? Tamamdır. Good boy. Gel bakalım. Blomor bakalım. Ne varmış burada? Bak bakayım. Ve gençler bir kere daha L2 geliyor. Temizlik imandan gelir felsefesi. Çok güzel temizliyor vicdansız. Bitti mi? Bu kadarcık mı? Aa, becerisi bu kadar sanıyorum. Bakayım. Boss'a mı geldik? Yok, bir tane daha dövüş var, ondan sonra boss. Boss'u zaten alev adam aldım. Onu alev adamla tekleriz, onu göstermeyiz. Onun da kanalda videosu var bu arada. Oo, gel bakalım. Gel bakalım Erzincan'a gel bakalım. Gerçekten çok dehşetli oynuyor. Gördüğünüz gibi bütün yolu tek başına oluyor. Yani bunun 6R1'i bırak, 5R3'ü de aynı şekilde güzel iş yapardı. Hatta 4 yıldızı bile tabii ki bu kadar hızlı olmaz ama yani 40 combo de sallıyorum, 60 combo, 70 combo da alır. Gel bakayım kaçakçı. Şöyle bir ağır saldırı. Tamam, bundan sonra biz garanti kritiğe dönüş yapalım arkadaş. Üzerinizdeki yükleri de şöyle yaptıkça ağır saldırıyla arttırabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir mevzu bu. Yapıştır kardeşim L2'yi. Dünyaları vuruyor köstebek. Yani <laughs> nerede eski köstebek? Nerede bu yeni ve tabii ki bu karalardaki etkisiyle olan köstebek. Velhasıl kelam arkadaşlar, mevzu böyle. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ederim. Köstebeği burada kullanın. Tabii ki başka alternatifler de var. Zamanla onların da videosu gelecektir. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.